Telefon var, adaptör yok. Neden telefon alıp içinden adaptör çıkmayınca zaten evde var diye kendini avutuyorsun? Cevabı ben vereyim. Çünkü sen alıştırıldın. Soyulmaya, eksik almaya, kandırılmaya. Adaptör olmasa da olur diyenlere birkaç kelam peki. Neden bir cihaza binlerce lira verip adaptör çıkmıyor ama sorun değil diyorsun? Sorun sende kanka. Bu bir alışveriş değil. Bu bir gönüllü dolandırılmadır. Kalite eksik gelmez. Eksik gelen şey kalitesizdir. Biz kaliteli telefon alıyoruz, adaptör önemli değil diyorsan, o zaman sana lüks bir ev verelim ama kapısı yok. Ya da uçak verelim ama pilot yok. Hatta düğün yapalım ama gelin yok. Çünkü senin mantığın diyor ki, ana parça burada, gerisi önemli değil. Ama şunu unutuyorsun. Adaptör enerji demektir. Enerjisi olmayan telefon ölü metaldir. Ve sen bu ölü metale çağdaş teknoloji diyorsun. Bravo, kapitalizm senden razı. Bu bir trend değil, bu bir sessiz kazıklanmadır. Bunu sana minimalizm, çevrecilik falan diye pazarlıyorlar. Ama gerçek şu: sen eksik ürün alıyorsun ve hala markayı alkışlıyorsun. Bu artık tüketici olmak değil, markanın gönüllü kölesi olmaktır. Son söz. Adaptörsüz yaşamak değil, düşünmeden yaşamak problem. Adaptöre gerek yok diyenler aslında adaptöre değil, akıla ihtiyaç duyanlardır. Çünkü sorun cihazda değil, kafadadır. Sen düşünmeden alırsan adamlar da düşünmeden senden çalar.